Evet, bu videoda da Çağdaş Şah Piyonu savunmalarından Fransız savunmasının at C3 varyantından bahsedeceğiz. Geçen videoda Fransız savunmasının değişim varyantından bahsetmiştik. Bu videoda at C3 varyantından bahsedeceğiz. Ancak at C3 varyantının da yine 4 farklı olasılığı var. Yani yine hızlıca şey yaparsak, Fransız açılışını, Fransız savunmasını yaparsak E4, E6, D4 ve D5. Buna karşılık at değişim varyantı olsaydı, yani şu hamlenin ardından bu değişim varyantı olsaydı değişim varyantı oluyordu. Fransız savunması değişim varyantı oluyordu. Ancak bu olmazsa at C3 yapılırsa bu da bir diğer ihtimaldi. Ancak bu ihtimalin de kendi içinde 4 farklı ihtimali var. Ve tahmin edileceği üzere bunların her birine ayrı ayrı isimler verilmiş. Zaten verilmese şaşardık. D çarpı E4 ile bu at C3 hamlesinin ardından D çarpı E4 hamlesini oynarsa siyah bu Rubinstein varyantını başlatıyor. Yani burada zaten piyona at basıyor, piyon basıyor. Bunun üzerine bu basılan piyonu siyah değişiyor. Yani şu şekilde değişiyor. Buna Rubinstein varyantı deniyor. Fransız savunması karşısında verilebilecek en iyi cevaplardan biri olduğu söylenebilir Rubinstein varyantı ile ilgili. Bu varyantta D çarpı E4 hamlesine karşılık, yani E4'teki piyonu saf dışı etmeye çalışan siyah bu hedefini gerçekleştiriyor. Beyazsa taşlarına sağladığı büyük özgürlük alanı keyfini çıkartırken siyah da sağlam bir pozisyon yakalamak için taşlarını değişmeyi hedefleyecek tabii ki. Bekleneceği üzere. Bu hamleye karşılık beyaz genelde şu şekilde devam ediyor. Tabii ki bekleneceği üzere atlan E4'teki piyonu götürüyor. Ondan sonra siyah da at D7 oynayarak, yani şu şekilde oynayarak diğer atını oyuna sokuyor. At F3 oynayan beyaza karşılık G'deki atı F6'ya çıkaran siyah bu şekilde karşılık veriyor. Buna karşılık tabii ki bu atı çıkınca yani doğrudan merkezdeki bu atı tehdit ediyor siyah. Buna karşılık beyaz bu atı geri çekmesi at gidecek. Karşı taraftan kırılacak çünkü at savunmasız durumda. Herhangi bir desteği yok beyaz atının. Bu sebeple ya geri çekecek ya kırışacak. Yani karşı tarafı kıracak.
Tabi geri çekmek istemiyor. Tempo kaybetmek istemiyor. Bu yüzden atı kırarak şah çekiyor. Haliyle bu hamleye karşılık bu hamleyi yapmak istemiyor tabii ki siyah. Çünkü piyon düzenini bozacak. Buraya da rok atacak büyük ihtimalle. Haliyle attan alıyor. At çarpı F6 yapıyor yani. Fil D3 yapan siyah oyun gelişimine devam ediyor. Buna karşılık fil E7 yapıyor siyah. Beyaz bu hamlesine karşılık fil E7 yaparak rok hazırlanıyor yani. Buna karşılık da beyaz siyah hamlesine karşılık beyaz fil E2 oynayarak, vezir E2 oynayarak vezirini çıkarıyor. Ardından büyük ihtimalle rok yapacak o da. İki tarafta rok yapacak. Rubinstein varyantının kilit pozisyonlarından birini gösteriyor bu şekil. Yani şu an gördüğümüz bu şekil kilit pozisyonlardan biri. Beyazın filleri daha üstün konumda. Ayrıca şahın durumu açısından daha büyük bir esnekliğe sahip olduğunu rahatlıkla görebiliriz yani. İki tarafta da rok yapabilir. Bu da bir tercih. Bunun dışında siyah C7 C5 oynayarak beyazın merkezde kalan piyonunu etkisiz hale getirmeyi hedefleyecek. Yani siyah şunu yaparak merkezdeki piyona saldırmayı deneyecek. Bu da C8'deki filiyle ilgili bir sorunu Fianchetto, bu ismi büyük ihtimalle yanlış söylüyorum ancak Fianchetto ile ya da fil C8 D7 C6 oynayarak çözmeye çalışacak. Tabii ki bu açılış kuramcıları bu pozisyonlarda beyazın küçük bir avantajı olduğuna inanıyorlar. Rubinstein varyantı bu 8 hamlelik varyant bu şekilde. Fransız savunmasının at C3 hamlesinin ardından oluşacak 4 ihtimalden biri olan Rubinstein varyantı bu şekilde. Diğer varyant Wiener varyantı. Onu gelecek videoda bahsedeceğiz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.